Hangi belediyeninmiş?
Çorlu Çerkezköy yolunda Çerkezköy Belediyesi'ne ait çöp toplama kamyonunun trafikteki tehlikeli yolculuğu diğer sürücüler tarafından kaydedildi.
Evet, her zamanki gibi Çerkezköy Belediyesi. Evet, görüyorsunuz. Kural yok. Bak, kural mural yok.
Orta şeritte bir sağa bir sola sallanarak ilerleyen çöp kamyonu birçok noktada kırmızı ışık ihlali de yaparken çöp kamyonunun tehlikeli yolculuğu aynı yolda ilerleyen sürücüleri şaşkına çevirdi.
Görüyorsun, ışıktan geçiyor, ışıktan. Hangi bir belediyeninmiş? Evet, her zamanki gibi Çerkezköy Belediyesi.
Cep telefonu kamerasıyla görüntüleri kaydeden vatandaş, kural tanımayan sürücünün tehlikeli davranışlarını saniye saniye ifşa etti.
Bu
Tehlikeli bir şekilde yola çıkan ve diğer sürücülerde korkuya neden olan çöp kamyonu uzun bir süre yoluna devam ettikten sonra gözlerden kayboldu.
Hangi bir belediyeninmiş? Evet, her zamanki gibi Çerkezköy Belediyesi. Evet, görüyorsunuz. Kural yok. Bak, kural mural yok. Kural, bak görüyorsun.